Ferrari'sini Satan Bilge yirmi sekizinci Bölüm. Kulağa güç geliyor. Aslında çok pratik bir kavram. Şu anda sahip olduğun irade gücünü iki üç katına çıkardığın zaman neler olabileceğini hayal et. Başlamayı hayal ettiğin egzersizlere başlayabilirsin. Zamanını çok daha verimli bir şekilde kullanabilirsin. Kaygı duyma alışkanlığını bir kez ve sonsuza kadar ortadan kaldırabilirsin veya ideal bir eş olabilirsin. İradeni kullanman, kaybettiğini söylediğin yaşam enerjisini ve arzusunu yeniden ateşleyecektir. Bu, üzerine odaklanılması gereken önemli bir konu. Sonuçta ana fikir irade gücümüzü düzenli olarak kullanmaya başlamam, öyle mi? Evet, en az dayanıklılık gerektiren yolda yürümek yerine yapman gerektiğini bildiğin şeyleri yapmaya karar ver. Bir roketin göklere çıkabilmek için yerçekimi kuvvetini aşabilmesi gibi kötü alışkanlıklarının ve zayıf içgüdülerinin çekim kuvvetiyle savaşmaya başla. Kendi sınırlarını zorla. Sadece haftalar içinde olabilecekleri seyret. Mantra bana yardım edebilecek mi? Evet, sana verdiğim mantrayı tekrarlaman ve kendini kendini hayalini kurduğun kişi olarak canlandırma pratiğini her gün uygulaman, seni hayallerine ulaştıran disiplinli, ilkeli yaşamı kurmanda sana muazzam bir destek sağlayacaktır. Kaldı ki dünyanı bir günde değiştirmen gerekmez. Küçük adımlarla başla. Binlerce kilometrelik bir yolculuk ilk adımı atmakla başlar. Kademe kademe gelişiriz. Hatta bir saat daha erken kalkman ve bu harika alışkanlığı sürdürmen kendine güvenini arttıracak ve sana daha yüksek yerlere ulaşma ilhamı verecektir. Bağlantıyı anlayamadım diye itiraf ettim. Küçük zaferler büyük zaferleri doğurur. Büyük şeylere ulaşmak için küçük şeyleri inşa etmelisin. Her gün daha erken kalkmak gibi basit bir karara bağlı kalmayı sürdürerek başarının gerektirdiği keyfi ve tatmini hissedeceksin. Bir hedef koymuş ve onu gerçekleştirmiş olacaksın. Bu insana kendisini iyi hissettirir. Marifet, çıtayı hep daha yükseğe koymak ve standartlarını sürekli olarak yükseltmektir. Bu sonsuz potansiyelini keşfetmeye devam etmek etmen için seni motive edecek sihirli özellikte bir dürtü ortaya çıkaracaktır. Kayak yapmayı sever misin? Kayak yapmaya bayılırım diye yanıtladım. Jenny'nin yılgınlığa kapılması nedeniyle çok sık gidemesek de çocukları alıp dağlara çıkarız. Tamam, kayak pistinin en tepesinden kendini bıraktığın zaman ne hissettiğini bir düşün. En başta yavaş yavaş kayarsın. Sonra birkaç dakika içinde tepe, tepeden sanki yarın yokmuş gibi hızla inersin. Doğru mu? Bana ninja kayakçı de, hızdan büyük zevk alıyorum. Seni bu kadar hızlı kaymaya iten ne?
Benim aerodinamik yapım mı diye sordum muzipçe. İyi deneme dedi Julian gülerek. Benim aradığım cevap dürtüydü. Dürtü iç disiplin geliştirmenin en gizli unsurudur. Daha önce söylediğim gibi küçük şeylerle başlarsın. Bu daha erken kalkmak, her gece birkaç apartman öteye yürümeye başlamak ve yeterince izlediğini fark ettiğin zaman televizyonu kapatmak için kendini eğitmek olabilir. Bu küçük zaferler seni en yüksek benliğine götüren yolda sana daha büyük adımlar atma cesaretini veren itici gücü yaratır. Kısa süre sonra daha önce hiç sahip olmadığını düşündüğün bir enerji ve şevkle yapabileceğini asla düşünmediğin şeyleri yapar duruma gelirsin. Bu çok keyifli bir süreç John. Gerçekten öyle. Yogi Raman'ın sihirli öyküsündeki pembe kordon sana her zaman irade gücünü hatırlatacaktır. Julian disiplin konusundaki düşüncelerini anlatmaya, anlatmayı bitirdiği anda oturma odasına günün ilk ışıklarının dolduğunu ve bir çocuğun üzerindeki örtüyü atması gibi karanlık bir kenara attığını fark ettim. Harika bir gün olacak diye düşündüm. Geri kalan yaşamımın ilk günü. Bölüm on. Uygulamaların özeti, Julian'ın bilgeliğinin özü. Erdem, disiplinli yaşa. Bilgelik, disiplin sürekli küçük cesurca davranışlarla inşa edilir. Kişisel disiplin tohumunu ne kadar beslersen o kadar olgunlaşır. Düşlerin tamamıyla gerçekleştirildiği bir yaşam için irade gücü şarttır. Teknikler, mantralar, yaratıcı düşünce, sessizlik yemini. Alıntı yapılabilecek sözler. Zihin kalene sinsice girip yerleşmiş zayıf düşüncelere karşı savaş. Sonunda onlar istenmediklerini anlayacak ve varlıkları boş karşılanmayan konuklar, hoş karşılanmayan konuklar gibi kaleyi terk edecektir. Ferrari'sini satan Bilge. En değerli varlığınız. İyi düzenlenmiş zaman, iyi düzenlenmiş bir zihin en kesin işarettir. Yaşamda komik olan ne biliyor musun? Söyle. Çoğu kimse gerçekten ne istediğini ve bunu nasıl elde edeceğini anladığında artık çok geç olmuştur. Gençler bilebilse, yaşlılar yapabilse deyişi o kadar doğru ki. Yogi Raman'ın öyküsündeki kronometre bu anlama mı geliyor? Evet, üç metre boyunda, üç yüz elli kilo ağırlığında ve hususi bölgeleri pembe bir kordonla örtülü çıplak sumo güreşçisi birinin o güzel bahçede bıraktığı parlak altın kronometreye basıp düşer diye hatırlattı Julian. Nasıl unutabilirim diye yanıtladım gülerek. Artık Yogi Raman'ın mistik öyküsünün Julian'a aydınlanmış yaşamın kadim felsefesinin ilkelerini öğretmek ve aynı zamanda bunları unutmamasını sağlamak için tasarlanmış bir dizi hatırlatıcı simgeden ibaret olduğunu anlatmıştım. Keşfimi onunla paylaşmıştım.
Ah, bir avukatın altıncı hissi, çok haklısın. Akıllı öğretmenimin yöntemini ilkin tuhaf görünmüştü ve tıpkı seninle ilk paylaştığımda neden söz ettiğimi merak ettiğin gibi. Ben de öykünün anlamını kavramakta güçlük çekmiştim. Ancak John, öykünün yedi bileşenini de bahçe ve çıplak sumo güreşçisinden sarı güller ve biraz da değineceğim elmas kaplı yola kadar Sivana'da öğrendiğim bilgeliğe dair güçlü hatırlanma araçları olma işlevini görüyorlar. Bahçe ilham verici düşüncelere odaklanmamı sağlıyor. Fener Kulesi yaşamın amacının amacı olan bir yaşam olduğunu hatırlatıyor. Sumo güreşçisi sürekli kendini keşfetme merkezinde kalmamı sağlarken pembe kordon irade gücünün mucizeleriyle bağlantı kuruyor. Öykünün ilkelerini ve Yogi Rama'nın bana öğrettiklerini düşünmediğim bir gün geçmiyor. Peki parlak altın kronometre tam olarak neyi temsil ediyor? Bu senin en değerli varlığının simgesidir, zamanın. Olumlu düşünme amacına ulaşma ve kendini kontrol etme ustalığı ile bağlantısı nedir? Bunlar zaman olmaksızın hiçbir şey ifade etmezler. Geçici yuvam olan Sivana'daki güzel ormanda inziva ile geçirdiğim yaklaşık altı aydan sonra günler, güllerden yapılma kulübemde çalışırken bilgelerden biri yanıma geldi. Adı Divea idi. Omuzlarına dökülen simsiyah saçlarıyla çarpıcı güzellikle bir kadın olan Divea bana yumuşacık ve tatlı sesiyle kendisinin dağdaki bu gizli köyde yaşayan tüm bilgelerin en genci olduğu bilgisini verdi. Ayrıca yetiştirdiği en iyi öğrenci olduğumu söyleyen Yogi Rama'nın talimatıyla yanıma geldiğini anlattı. Julian sanki tekrar yaşıyormuş gibi anlatıyordu. Divea, bilgeliğimizi böyle açık kalplilikle kucaklamanı sağlayan belki de önceki yaşamında çektiğin acılardır demişti. Topluluğumuzun en genç üyesi olarak sana bir armağan vermem istendi. Bunu yöntemlerimizi öğrenmek için böyle uzaklara yolculuk yapmış olan sana saygımızın belirtisi olarak sunuyoruz. Geleneklerimizi asla yargılamadın ve eleştirmedin. Bu nedenle birkaç hafta sonra aramızdan ayrılmaya karar vermiş olsan da seni bizlerden biri olarak kabul ediyoruz. Hiçbir yabancıya az sonra sana vereceğim armağanı vermedik. Armağan neydi diye sordum sabırsızlıkla. Divea çantasından elde dokunmuş pamuklu kumaştan bir torba çıkardı ve bana verdi. İçinde hoş kokulu bir çeşit kağıtla paketlenmiş, milyon yıl geçse orada görmeyi aklıma getiremeyeceğim bir şey vardı. Bu üfleme cam ve sandal ağacından yapılmış minyatür bir kum saatiydi.
Etkilendiğimi gören Divea, her bilgenin çocukluğunda böyle bir saati olduğunu anlattı çabucak. Hiçbir varlığımız olmamasına ve yalın, basit bir yaşam sürmemize karşın zamana saygı duyarız ve onun geçmekte olduğunu biliriz. Bu küçük kum saatleri bize ölümsüzlüğümüzü ve hedefimize ilerlerken günlerimizi dolu dolu, verimli yaşamanın önemini hatırlatır dedi. Himalayaların en yüksek tepelerinde yaşayan bu bilgeler zamanı mı takip ediyor, zamanı mı takip ediyormuş? Onların her biri zamanın önemini anlamıştır. Her biri zaman bilinci olarak adlandıracağım kavramı geliştirmiştir. Anlıyorsunuz, anlıyorsundur. Ellerimizden kum taneleri gibi akıp giden zaman asla geri gelmeyecek. Zamanı erken yaşlardan itibaren akıllıca kullananlar zengin, üretken ve tatmin edici bir yaşamla ödüllendirilir. Zamanı kontrol etmek, yaşamı kontrol etmektir ilkesiyle hiç karşılaşmamış olanlar muazzam insani potansiyellerini asla kavrayamazlar. Zaman büyük bir eşitleyicidir. Avantajlı veya dezavantajlı durumda olsak da, Teksas'ta ya da Tokyo'da yaşasak da hepimize yalnızca yirmi dört saatlik günler verilmiştir. İstisnai yaşamlar kuranları kaybedenlerden ayıran zamanı kullanma şekilleridir. Bir keresinde babamın harcayacak zamanı olanlar en meşgul insanlardır dediğini duymuştum. Buna ne dersin? Katılıyorum. Üretici insanlar zamanlarını çok verimli kullanırlar, kullanırlar. Hayatta kalmak için böyle yapmaları gerekir. Zamanı mükemmel kullanmak işkolik biri durumuna gelmeni gerektirmez. Tersine zamanı kullanma ustalığı sana yapmayı sevdiğin, gerçekten anlamlı gelen şeyler için daha fazla zaman sağlar. Zamanı kullanma ustalığı seni yaşamı kullanma ustalığına götürür. Zamanını iyi koru. Bunun geri dönüşsüz bir kaynak olduğunu unutma. Julian bir örnekle devam etti. Diyelim ki bir pazar sabahı ve takvimin randevular, toplantılar ve duruşmalarla dolup taşmış durumda. Her zamanki gibi altı otuzda kalkıp bir fincan kahve yuvarlayarak işe koşmak ve gününü stres içinde sağa sola yetişmeye çalışarak geçirmek yerine bir önceki akşam ertesi gününü planlamak için diyelim ki on beş dakika ayırabilirsin. Daha da verimli olabilmek için sessiz pazar sabahında tüm haftanı organize etmek için bir saat ayırabilirsin. Günlük plan defterine müvekkillerinle ne zaman buluşacağını, hukuki araştırmanı ne zaman yapacağını ve not bırakanları ne zaman geri arayacağını kaydetmelisin. En önemlisi bir sonraki haftaya ilişkin kişisel ve kişisel, sosyal ve spiritüel gelişim hedeflerinde ajandana girmeli. Bu basit hareket dengeli bir yaşamın sırrıdır. Yaşamındaki tüm önemli uğraşları günlük takvimine yerleştirmekle sonraki haftanın ve bütün yaşamın anlamlı ve huzurlu olmasını garantilersin. yirmi sekizinci bölümün sonu.